Dibinde katısı bulunan doymuş sulu çözeltilerde çözünme hızı çökelme hızına eşit olduğundan birim zamanda kapta bulunan katıdan çözeltiye geçen iyonlar ile çöken iyonlar arasında denge kurulur. Bu dengeye çözünürlük dengesi denir ve denge sabiti kçç ile gösterilir. Denge sabitine çözünürlük çarpımı denir. Şimdi bize bu soruda çözünürlüğü bilinen ve suda az çözünen bir bileşiğin kçç değeri nasıl hesaplanır? Bu arada hangi işlem basamakları uygulanır bunu anlatmış önce. Önce bir örnekle anlattıktan sonra da sorumuzu sormuş hangisinin çözünürlük çarpımı yanlış verilmiştir diye. İşlem basamaklarına bakarak hatırlayalım. Önce ne yapıyoruz? İyonik bileşiğin suda çözünme tepkimesini yazıyoruz. İyonlarını ayrıştırıyoruz. Daha sonra çözünürlüğe S molar demiş burada. A deyin, B deyin, S deyin. Herhangi bir değer veriyoruz çözünürlüğe. Katsayılarına bakarak iyonların buradaki ortama verilecek iyon derişimlerini hesaplıyoruz. Burada S molar çözündüğünde S molar X iyonu, 2S molar da Y iyonu oluşmuş. İyon derişimlerini bulduktan sonra da bağıntımızı yazıyoruz. Bağıntıyı yazarken derişimleri yazıyoruz çarpım şeklinde. Katsayıları da derişimlere üs olarak getiriyoruz. X'in derişimi S, Y'nin derişimi 2S, katsayısı 2 olduğu için Y'nin üzerine 2'yi getirdik. 2S'nin karesi olarak yazdık. Buradan KÇÇ'yi 4S küp olarak hesapladık. Şimdi bu açıklamadan sonra tekrar burada bize verilen bileşiklerin kçç bağıntılarını yazalım biz. Gümüş klorür demiş. Gümüş klorür. Şuradan başlayalım. Gümüş klorür katımız bu. Burada önce iyonlaşma denklemini yazıyorum. Daha sonra demiş ki bana çözünürlüğü 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 molardır. Buraya çözünürlüğüne 1 çarpı 10 üzeri eksi 5'i yazalım. Bu kadar çözündüğünde ortama 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar gümüş ve 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar da klorür iyonu verecektir. O zaman kçç bağıntımızı yazalım. Gümüş iyonu çarpı klorür iyonu olacak. Burada değerleri de yerine koyarsak ne olur? 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 5. Ne oldu? 1 çarpı 10 üzeri eksi 10 oldu. Şimdi buraya bakıyorum. KÇÇ'yi öyle vermiş zaten, o zaman bu doğru. Şimdi ikincisine gelelim. İkincisinde hangi bileşiği vermiş? Kurşun 2 florür vermiş. Kurşun 2 florürü yazalım buraya. Pb F2. Kurşun 2 florür oldu. Şimdi iyonlaşma denklemini yazıyorum. Kurşun artı 2 artı 2 florür eksi. Burada çözünürlüğünü de hemen yerine yazalım. Ne demiş? 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 demiş. 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 iyonlaştığında, çözündüğünde kurşundan 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 verir. Flordan da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 verir. Kçç ne olur? Kçç kurşun iyonu derişiminin derişimi çarpı florür iyonu derişiminin karesi. Yerine koyalım. 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi. Buradan ne gelecek? 2 çarpı 10 üzeri eksi 9 gelecek. Bize ne vermiş? Pardon, 2'nin karesi 4. 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 gelecek. Şöyle düzeltelim. Bize de öyle vermiş. Bu da doğru. Şimdi devam edelim. Şöyle şuradan yukarıdan devam edelim. Ne vermiş? Alüminyum hidroksit. İyonlaştıralım. Alüminyum hidroksit bu. Şurası 3. Şöyle alüminyum iyonu artı 3 OH iyonu. Ne olacakmış çözünürlüğümüz? 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 olacakmış. Şimdi bu değerimizi de yine yerine koyalım. 1 çarpı 10 üzeri eksi 8. Ortama 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 molar alüminyum, 3 çarpı 10 üzeri eksi 8 molar da hidroksit verecek. Şimdi buradan KÇÇ'yi yazalım. KÇÇ alüminyum iyonu çarpı hidroksit iyonu derişiminin küpü. Sayıları yazalım. 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 8'in küpü. Şimdi artık yapalım işlemlerimizi. 3'ün küpü 27. 27 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 8 24, 8 daha 32. Eksi 32 yaptı. Şurayı biraz daha okunaklı yazayım. 32. KÇÇ değerimiz bu çıktı. Bakalım burada ne vermiş? Evet, burada da öyle vermiş. Doğru. Gümüş sülfürde sıra. Şöyle bölelim karışmasın. Gümüş sülfür. Ag2S olacak bileşiğimiz. Buradan 2 tane gümüş iyonu verecek. Bir tane de sülfür iyonu verecek. Ne olacakmış bakalım şimdi.
Ne demiş? 2 çarpı 10 üzeri eksi 17 molar demiş. 2 çarpı 10 üzeri eksi 17 yazalım. Bunu da renkli yazalım. Rengini kırmızı yapalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 17. Şimdi gümüşten ne gelecek? 4 çarpı 10 üzeri eksi 17 gelecek. Sülfürden 2 çarpı 10 üzeri eksi 17 gelecek. KÇÇ'mizi yazalım. Gümüş iyonu derişiminin karesi çarpı sülfür iyonu derişimi. Yerine koyalım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 17 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 17. Buradan şurada kareyi unutmayalım. 4'ün karesi 16. 2 ile de çarptım 32. Çarpı 10 üzeri eksi 34. 17 daha 51. 10 üzeri eksi 51 oldu. Burada ne vermiş bize? 4 çarpı 10 üzeri eksi 34 demiş. Yanlış vermiş. Doğrudan cevabımızı buradan işaretleyelim şöyle yanlış diye unutmayalım. Kalsiyum fosfata geçelim şimdi son olarak. Kalsiyum fosfatı da yapalım. Kalsiyum 3, fosfat 2. Şöyle olacak. 3 tane kalsiyum iyonu artı 2 tane fosfat iyonu. Şimdi değerlerimizi koyalım. 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 olacakmış çözünürlük. 1 çarpı 10 üzeri eksi 6. Kalsiyum 3 çarpı 10 üzeri eksi 6. Fosfat da 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. KÇÇ bağıntımızı yazalım. Kalsiyum iyonunun küpü çarpı fosfat iyonunun karesi. Değerleri de yerine koyalım. 3 çarpı 10 üzeri eksi 6'nın küpü çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 6'nın karesi. Şimdi artık 3'ün küpü 27. 2'nin karesi 4. 4 çarpı 27 108. Çarpı 10 üzeri eksi şurası 18, şurası da 12, 30 yaptı. 10 üzeri eksi 30. 108 çarpı 10 üzeri eksi 30 çıktı. Burada da öyle vermiş. O zaman bu da doğruymuş. Yanlış olan yani hata yapılan gümüş sülfür olacakmış. Cevabımız Denizli. Hiperkalsemi, kandaki kalsiyum iyonlarının derişiminin normal değerinin çok üstünde olmasıdır. Kemiklerdeki kalsiyum metabolizmasının bozuk olması, kemikteki kalsiyum tuzlarının kanda çözülmesine ve böylece kandaki kalsiyum iyon derişiminin artmasına neden olur. Kemiklerde kalsiyum fosfat tuzunun kanın bileşimini oluşturan sudaki çözülme denklemi verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur?
Çözünme denklemi endotermikmiş. Delta H büyük 0 demiş. Isıyı o zaman biz şuraya yazalım. Yani girenler tarafına. Buna göre de bakalım. Kandaki kalsiyum iyon derişiminin artması kalsiyum fosfat katısının miktarını artıracağı için damar tıkanıklığına neden olabilir. Kalsiyum miktarı artarsa ne olur şimdi? Denge tepkimemizde bakalım. Kalsiyum iyon derişimi şurada. Kalsiyum derişimi artarsa bu bir denge tepkimesi olduğu için sistem bunu tekrar azaltmaya yönelecek. Yani kalsiyum iyonlarının olmadığı yöne doğru, girenlere doğru yürüyecektir. Girenlere doğru yürüdüğü zaman da kalsiyum fosfat katısını oluşturacak. Kalsiyum fosfat katısı miktarı arttığı için kanda artan bu katı damar tıkanıklığına neden olabilecektir. Birinci ifademiz doğru. Kalsiyum metabolizması bozuk bireylerde vücut sıcaklığının artması hiperkalsemi riskini artırır demiş. Vücut sıcaklığının artması ısının artması demek. Isıyı artırırsak sistem endotermik bir tepkime olduğu için ürünlere doğru hareket edecektir. Ürünlere hareket ettiğinde de bu tuzun iyonlaşmasını destekleyecek, daha çok çözünmesini ve daha çok iyonlaşmasını sağlayacak. Kalsiyum iyon derişimi artacaktır. Hiperkalsemi zaten kandaki kalsiyum iyon derişiminin fazla olması demekti. O yüzden hiperkalsemi riskini de artıracaktır. Bu ifade de doğru. Kandaki fosfat iyon derişiminin azalması kemiklerden daha fazla miktarda kalsiyum fosfat tuzunun çözünerek kana geçmesine neden olabilir. Fosfat tuzu azalırsa buradaki iyon azaldığı için sistem yine onu artırmak isteyecek ve fosfat iyonunun olduğu yöne doğru, yani ürünlere doğru yürüyecektir. Ürünlere yürümesi de kalsiyum fosfat tuzunun biraz daha fazla çözünmesi demektir. O zaman bu yargımız da doğru olur. Bu durumda cevabımız 1, 2 ve 3 olmalı Edirne. Magnezyum ve kalsiyum iyon derişimleri yüksek olan sulara sert su denir. Sert suların tadı acı, içimi zordur. Sert suda sabun temizleme özelliğini büyük oranda kaybeder. Sert suya derişik sodyum karbonat sulu çözeltisi eklenirse beyaz renkli magnezyum karbonat ve kalsiyum karbonat katıları oluşur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Magnezyum karbonat ve kalsiyum karbonat katılarının çökmesi sonucunda sudaki magnezyum ve kalsiyum iyonlarının derişimi azalacağı için suyun sertliği de bir miktar azalır. Bu ifade doğrudur. Sertlik veren iyonlar çöktürülmüş olduğu için sudan uzaklaştırılmış olur çünkü. Sert suya sodyum karbonat katısı eklenerek magnezyum karbonat ve kalsiyum karbonat katılarının çöktürülmesi fiziksel bir olaydır demiş. Burada yeni bileşikler elde edildiği için bu fiziksel değil kimyasal bir olaydır. Bu ifade yanlış.
Kalsiyum nitrat ve magnezyum nitrat katılarının aynı sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüklerinin magnezyum ve kalsiyum iyonlarını içeren sert sudaki çözünürlüklerinden daha büyük olması beklenir. Evet, magnezyum katıların aynı sıcaklıkta saf suda çözünürlük daha fazla olur. Ortak iyon içeren çözeltilerde çözünürlük azalacaktır. O yüzden bu ifademiz de doğru. Doğru olanları istemiş bizden. Cevabımız 1 ve 3 olmalı Denizli. Kireçli su, çamaşır ve bulaşık makinelerinde zamanla kalsiyum karbonat katısı şeklinde çökerek taşlaşmaya neden olur. Bu durum makinelere zarar vererek makinelerin daha fazla deterjan harcamasına ve normalden daha fazla elektrik enerjisi tüketmesine neden olur. Kalsiyum karbonat tuzunun suda çözülme denklemi verilmiştir. Buna göre doygun kireçli su çözeltisi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Su soğudukça kireç taşının oluşma ihtimali artar demiş. Tepkimemiz endotermik bir tepkime. Endotermik olduğu için su soğuduğunda, yani ısı düşürüldüğünde sistem tekrar ısıyı artırmak isteyeceği için girenler yönüne doğru hareket edecektir. Girenler yönüne doğru hareket ettiği için kalsiyum karbonat katısının oluşumunu desteklemiş olacak. Kalsiyum karbonat katısının miktarını artıracaktır. O zaman bu ifademiz doğru. Kireç taşının makinelere zarar vermesini engellemek için makinelerde deterjanla beraber kalsiyum nitrat gibi tuzlar kullanılabilir. Suya biz fazladan kalsiyum iyonu ilave etmiş oluruz böyle bir şey yaparsak. Suda kalsiyum iyonu derişimini artırırsak, kalsiyum iyonu derişimini azaltmak istediği için sistem girenlere doğru hareket eder ve girenlere yürüdüğü için kireç taşı oluşumunu destekler. Kireç taşı oluşumunu desteklediği için artık suyu biz daha kireçli hale getirmiş oluruz. Makinede birikecek olan kireç taşını artırmış oluruz. O nedenle bu doğru bir işlem olmaz. Doygun kireçli su çözeltisinde aynı sıcaklıkta sodyum karbonat tuzu çözülürse kalsiyum ve karbonat iyonlarının derişimleri artar demiş. Sodyum karbonat tuzu çözdüğümde ortak iyon eklemiş oluyorum. Karbonat iyonu derişimini artırmış olurum. Karbonat iyonu derişimini artırdığım zaman sistem bunu tekrar azaltmak istediği için girenler yönüne doğru yürür. Girenler yönüne yürürken karbonatın bir kısmını harcarken kalsiyum iyonlarını da bir kısmını harcar. O nedenle son durumda kalsiyum iyonu derişimi azalmış olur. Karbonat başlangıç derişimine dönemez ve başlangıç derişimine göre daha yüksek olur, artmış olur. Fakat kalsiyum iyonu derişimi azaldığı için bu ifade yanlış olur. Doğru olanları istemiş bizden. Yalnız 1 olacak cevabımız Adana.
Laboratuvarda 3 ayrı behere aynı sıcaklıkta eşit miktarda saf su konur. Sırasıyla tüm kaplara önce 10 mg kurşun hidroksit katısı ilave edilerek doygun sulu çözeltiler hazırlanır. İkinci kaba bir miktar potasyum hidroksit sulu çözeltisi, üçüncü kaba ise bir miktar hidroklorik asit sulu çözeltisi eklenerek bir süre beklenir. Birinci kapta doygun çözelti oluşur. Fakat dipte katı bulunmaz. İkinci kapta katının bir kısmı dibe çöker, üçüncü kapta katının tamamı çözünür ve üzerine tekrar eklenen aynı sıcaklıktaki bir miktar daha kurşun 2 hidroksit katısını çözebilir. Deneyin aşamaları gözlemlendiğinde sonuçlarından hangileri çıkarılabilir? Birinci maddenin aynı sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüğü ortak iyon içeren çözeltisindeki çözünürlüğüne göre daha fazladır. Şimdi biz burada kapları incelediğimizde birinci kapta saf sudaki çözünürlüğünü görüyoruz. Doygun çözelti oluştuğunu söylemiş deneyde. İkinci kapta potasyum hidroksit var, yani ortak iyon içeren bir çözelti varken aynı miktarda madde içerirken bir süre beklendikten sonra katının bir kısmının çöktüğünü gözlemliyoruz. Katının bir kısmının çökmesi bu çözelti ortamında bu maddenin kurşun 2 hidroksitin daha az çözündüğünü gösterir. Yani saf suya göre çözünürlüğünün daha az olduğunu gösterir. O yüzden birinci ifademiz doğru. İkinci ifadede ikinci kapta potasyum hidroksit sulu çözeltisinden gelen OH iyonları kurşun hidroksit katısının çözünme tepkimesinde dengeyi girenler yönüne kaydırmıştır diyor. İkinci kapta potasyum hidroksitten gelen OH iyonları burada dengeyi girenler yönüne kaydıracaktır. Şu şekilde yazalım kurşun 2 hidroksitin çözünmesini. Kurşun iyonu artı 2 tane OH iyonu. Biz buraya potasyum hidroksitten gelen OH iyonlarını ekledik. Ortamda OH iyonu derişimi arttığı için sistem girenler yönüne doğru yürüdü. Sistemi dengeyi girenler yönüne kaydırdı ifadesi doğru. Üçüncü kapta hidroklorik asit sulu çözeltisinden gelen hidrojen iyonları dengedeki OH iyonlarının derişimini azaltarak dengeyi çözünme yönünde desteklemiş, kurşun 2 hidroksit katısının çözünürlüğünü artırmıştır diyor. Şimdi burada da yine hidroklorik asit eklendiğinde ortamda OH iyonlarıyla hidrojen iyonları arasında bir tepkime gerçekleşecek. Yani OH iyonlarını hidrojen iyonlarıyla birleştirip ortamdan uzaklaştırmış olacağız. OH iyonu derişimini azaltmış olacağız. OH derişimi azalınca da sistem tekrar artırmak için ürünler yönüne doğru hareket edecek. Yani kurşun 2 hidroksit katısının çözünmesini desteklemiş bir işlem olacak bu. Çözünmeyi destekleyecek.
Ve kurşun 2 hidroksit katısının çözünürlüğünü artırmış olacak. O yüzden bu ifademiz de doğru. Doğru olanları istemiş bizden. Hepsi de doğru. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacak.